Beyler, izleyenlerin yarısı abone olmuyor. Bak Allah aşkına, Allah'a inanıyorsanız şu kanala abone olun bak. Dileniyorum artık. Acındırma yapmak için editin ortasında bu ses kaydını alıyorum. Abone olun lan. De daha çok troll serisi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi, sizi seviyorum. Kurbağa yapsana bir tane Meri abi.
Neyi?
Kurbağa yapsana. Huylanıyorum sen öyle yaptıkça ha. Bir hoş oluyorum. Yapma yapma. <laughs>
<laughs> Oğlum lan.
Lan çocuğunuzu bağlayın lan. Bak beni sinirlendirmeyin burada.
Bak karışma.
Bağla lan çocuğunu. Bana sataşıyor.
Bağla derken.
Bağla işte.
Köpek miyim lan ben puşt.
Ne dedin sen?
Bir tane öpeyim mi?
Aa.
Öpeyim mi bir tane?
Yok kardeşim, alsanıza.
Ama tikosita. Ah ah. Ama tikosita. Ah.
<laughs> Ya sinirlerim bozuluyor, yapma.
Tamam. Şey yaş kaç? Instagram var mı? Takibi takip yapalım mı?
Yok kardeşim. Pa- para ver.
Kardeşim ne mi lan? Mı?
Keşke sen olsan.
Baksana.
Dursana bir Viper. Dön. Dön bir dön. Yok ki abi ya. Yok işte yok. Aklımdan çıkaramıyorum ya. Ya e, Viper'ın pipisi vardı abi.
Ne?
Nasıl?
Bildiğin pipisi vardı ya. Pipi çizmişler.
Ben bir arayayım.
Bu ne oğlum amına?
Ne bu?
Hapissin. Çıkamıyorsun.
Ne yapıyorsun be sapık? Yapayım.
Aa.
Bir daha.
Aa.
Aa.
Aa. Detone oluyorum. Lollipop.
Efendim.
Bir kere anama söver misin o sesle? on iki yaşındaki kız anama sövdü diye video başlığı yapacağım.
Ne diyeyim?
Senin an...
Yok bak şunu söyle, senin anana tel takar tel yerine.
Lan yok yok tamam. Nasıl?
<laughs> Alkollüyüm amına koyayım.
Kanka ben ben bu arada gerçekten sarhoşum ha.
Kanka. Kanka.
Az önce Red Bull içtim, yüzde bir alkol oranı var onun. Bir anda mı?
Hepsi beleş şu an.
Bir anda dönüyorum. Bir an.
Erkeğim, haşin erkeğim. Gel buraya. Sana dedim aşkım.
Yemay benim karım lan.
Slash me yanağından öper.
Ben, ben de bir şey yapmak istiyorum ya.
Alo, alo, alo sesim, alo sesim geliyor mu?
Yok seninki olmuyor.
Yo travestiye Benimki travestiye benziyor.
Olmuyor, olmuyor. Cinsel ayrımcılık yapma lan, kafana vurdurtma.
Travesti diye bir cins mi var amına koyayım?
Kardeşim travesti değil, transseksüel amına koyayım öyle.
<laughs> Götten alıcı.
Evet, evet.
Ya Maria T V.
Hı.
Ne oldu?
Ya rica demeyeceğim.
Evet, söyle dinliyorum rica etsem.
Ne diyorsun be?
Evet, tamam.
Ne diyorsun? Sus. Mal. Sus be. Mal. Amatikasita. Ah. Ah. Amatikasita. Ah.
<laughs> Ya nasıl bir mal takıma geldim. Allah'ım lütfen sabır ver. Delireceğim şimdi. Bu arada arkadaşlar hepinize Adele'den hello. Ee, bu sefer uzat. Alo, alo, alo.
Evet.
Evet dedim bu arada, sen son alma dedin.
Ya abi ben... Ha doğru.
Sus lan topi top.
Abi ben hentai izledim de bir tane. Yani onunla alakalı aklımdan çıkaramadığım bir şey var. Gördükçe işte anılarım depreşiyor da o yüzden.
Anılarım mı depreşiyor?
Ha.
No.
Sen niye böyle konuşuyorsun?
on üç yaşında.
Ben zaten hep böyle konuşuyorum ki. Bu benim Merya abi.
on üç yaşında. on üç yaşında.
on üç yaşında mı?
Abi diğer silahımı nasıl alacağım?
Hı hı.
Bir mi basacağım? Tamam.
Beyler bu arada ilk defa Cypher İlk defa Cypher oynuyorum, haberiniz olsun. Götten sikmeyeyim, düzgün şeyler yazın yorumlar. Öğretici şeyler yazın ona göre. <laughs> Ona göre bak götten sikerim ha. Şimdi yarrağını yalarım senin ha.
Şey, üçüncü kişi. Baksana bir. Lan, üçüncü kişi.
Neredesin lan?
Adın ne?
Lan oğlum lan.
Göremiyorum seni. Neredesin oğlum? Simay benim karım lan.
Melek, adın ne adın?
Benim adım Karınca senin.
Cevap ver lan. Adın ne?
Karınca senin. Çok güzel.
Hadi. Hadi. Cypher hadi lan.
Adın neydi? Kirpi mi?
Helal lan sana.
Karınca.
Oğlum lan. Nerede lan?
Lan çocuğunuzu bağlayın lan. Bak beni sinirlendirmeyin burada.
Bak karışma.
No.
Bağla lan çocuğunu. Bana sataşıyor.
Bağla derken.
Köpek miyim lan ben?
Bağla işte.
Puşt.
Ne dedin sen?
<laughs>
<laughs>
Haklı bu arada, yani bağlayın biraz hakaret oldu.
Yok yok hakaret değil. Gayet de yerli yerinde oturdu.
Senin var ya tam ağzının ortasına sıçıyor. Bir tane öpen mi?
Aa.
Öpeyim bir tane.
Yok kardeşim alsanıza. Burada bir tane üstte.
Amatikasita. Ah. Ah. Amatikasita. Ah. Ring.
<laughs> Ya sinirlerim <laughs> bozuluyor, yapma.
Tamam. Şey yaş kaç? Instagram var mı? Adın ne?
Karınca.
Instagram adım.
O da karınca.
Takibi takip yapalım mı?
Yok kardeşim. Pa- para ver.
Kardeşim ne mi lan lazım olur.
Para verirsen takip ederim.
Yozgat well played bro.
Keşke sen olsaydın.
Ben bir arıyım. Ben bir arıyım. Vız vız yapar karıncayı bir güzel sokarım.
Gider gider.
Neremden?
İstediğin yerden. Baksana.
Dursana bir Viper. Dön. Dön bir dön.
Yok ki abi ya, yok işte yok. Aklımdan çıkaramıyorum ya. Ya e, Viper'ın pipisi vardı abi.
Ne?
Nasıl?
Bildiğin pipisi vardı ya, pipi çizmişler.
Ben bir arıyım.
Bu ne oğlum amına?
Ne bu?
Hapissin, çıkamıyorsun.
Bak al.
Low H P arkadaşlar.
Yandı.
Bak izle.
İzliyorum.
<laughs>
Nasıl sikeyim?
Birader.
Efendim kardeşim.
Yaş kaç?
Ay iğrenç.
Ne diyorsun?
Yaş kaç?
Ne dedin? Ne dedin?
He?
Ne dedin sen?
Düzgün konuş kardeşim.
Of sen de bu salak.
Ben on sekiz yaşındayım, sen?
Ben yirmi bir yaşındayım kardeş.
Tamam o zaman bakayım on sekiz, on dokuz, yirmi... üç yaş var kardeşim. Abi der misin bana?
Oha!
Saygıdan ötürü yani.
Abi!
Sağda. A'da sağda.
Düştü. İçeride mi? İçeride mi?
Onunla niye vuruyorsun amına koyayım?
Düştü.
Yukarıdan helal.
Atak geçiriyorum. <laughs>
Ne yapıyorsun be sapık?
Öldü içerideki de. Gel. Ne yapıyorsunuz lan?
Nam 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 nam.
Ne oluyor orada? Durun bir dakika.
Rest in peace motherfucker.
Yapsana yapsana. Bap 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 bap.
Tamam takılın.
Yap bir.
Aa.
Bir daha.
Aa. Aa. Detone oluyorum. Lollipop.
Efendim.
Bir kere anama söver misin o sesle? on iki yaşındaki kız anama sövdü diye video başlığı yapacağım.
Senin ben annesi. Ama anneye küfür olmaz ya. Olmaz olmaz yok.
Hayır hayır olur olur. Olur ben izin... Olur olur.
Ya yapamıyorum. Şeyim var ya. Uykum var uykum. Normal daha güzel yapıyorum da uykum var.
Tamam bir kere bir kere diyeceksin bir cümle.
Ne diyeyim?
Senin ananı sikeyim orospu çocuğu da.
Yok bak şunu söyle. Senin anana tel takar tel yerine anana basarım.
Lan yok yok tamam. Bir ara böyle aralarda da bir yerde.
Arınca.
Efendim?
Tamam arada diyeyim. Tamam arada. Tamam.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Harika bir şey ya. Huylanıyorum öyle yapınca.
Yani biz öldürmeyecekler penta için.
İşte Türk hareket dostum. Kurbağa yapsana bir tane Meri abi.
Neyi?
Kurbağa yapsana. Huylanıyorum sen öyle yaptıkça ha. Bir hoş oluyorum. Yapma yapma. <laughs>
<laughs> Ne yaptım? Abu hangi kanal bu?
Yozgat.
Abu hangi kanal?
Nasıl?
Ya şu orospu çocuğu Odin almaktan başka bir şey almıyor ya.
Ya bunun ben bak artı bir artı bir.
Taramasana lan salak.
Başım ağrıyor.
Başın
Başım ağrıyor olmaz.
Aman evladım buraya gel.
Bir de headshot'la.
Selamun aleyküm.
Kendimi görüyorum amına koyayım.
Vurarak devam ediyor.
Şuna bak, tipe bak.
Tipsiz orospu çocuğu.
Karınca mal gibi ölürse ben var ta aynı sikeyim anneni. Mal. Kolsuz mal. Aynı sikeyim anneni.
Anne.
Tamam yeter lan. Bunu başa koyarım, tamam yeter, daha anneme sövme.
Ah. Anne sikeyim anneni.
<laughs> Anneler meyve tabağı amına.
Selamun aleyküm.
Bakmalı bakmalı. Ben bir
Ben de oynayamıyorum.
Ya ben de aynıyım ya.
arıyım. Ben bir arıyım.
Kanki şöyle söyleyeyim bu arada.
Anneni sokayım pis karınca.
Sana yüzüne bakınca var ya bulanık görüyorum.
Ne diyorsun?
<laughs> Alkollüyüm amına koyayım.
Hepimiz
Kanka ben
Kanka.
alkollüyüz değil mi?
ben bu arada gerçekten sarhoşum ha.
Kanka.
Az önce Red Bull içtim, yüzde bir alkol oranı var ona göre. Kafam güzel yani.
Kanka bu arada ciddi söylüyoruz. Üçümüz de sarhoşuz bu arada. Alkol değil.
Ben de sarhoşum moruk. Bir dakika. İçki için havli olun. Bir anda mı?
Hepsi B'de şu an.
Bir anda dönüyorum.
Haşin erkeğim.
Bir an.
Haşin erkeğim. Gel buraya. Sana dedim aşkım. Bak burada yok sana gelmeyelim dedim. Yürü gel. Gel gidiyoruz.
<laughs> Yeteneksizsiniz de miyiz amına koyayım ya. Herkesin bir
Korktum.
Amına koyayım beş vurdum beşi zor gördüm ne diyor.
yeteneği var.
Seni kocam yapacağım.
Ben ben Simay benim karım lan. Ben yapabiliyor muyum bir şeyler? Yok ben yok yapamıyorum.
Yapıyorsun.
Yok yok.
Simay benim karım lan. Slash me yanağından öper.
Mizajı.
Ya beni öptü ya, şapşaya bak.
Ha,
Ya.
Sen utandırmazsın
Poena.
Deli ya deli.
alsana.
Burada bir tane var.
Arkadaşım sen de çocuksun ben de çocuk ama sen bir orospu çocuk.
Aa.
Ne oluyor orospu çocuğu?
Ana <laughs> Kör oldum ama.
Kanka dönemedim, mouse'u <laughs> döndüremedim.
<laughs>
Mesnevi'den ders aldım.
Afiyet olsun.
Ben de, ben de bir şey yapmak istiyorum ya.
Alo, alo, alo sesim, alo sesim geliyor mu? Alo.
Yok seninki olmuyor yok.
Yo travestiye ben benimki travestiye benziyor, benimki olmuyor ya.
Olmuyor olmuyor.
Aynen seninki travestiye benziyor kanka.
Olmuyor olmuyor.
Ama travesti de bir şey değil midir sonuçta?
Cinsel ayrımcılık yapma lan, kafana vurdurtma.
Travesti diye bir cins mi var amına koyayım?
Kardeşim travesti değil transseksüel amına koyayım öyle.
<laughs> Götten alıcı.
İğrenç. Baba.
Hayır ölüyorum.
Ananı.
Versene ben alacağım ya. Niye alıyorsun ya? Sen anne sikeyim.
İşe yaramıyor ki sen.
B var.
Thank you.
Mahsur kaldım amına koyayım dur.
Kurtardım seni aşkım.
Koş izle. Bak koş öl izle beni.
Tamam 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 bekle.
Serisinden.
Hemen gidip ölüyorum hemen.
Tamam.
Tabi.
Ya bak sen dediğin için normalde ölmem.
Ölme. Hayır hayır ölme.
Yok öleceğim öleceğim.
Sana bir şey dayanamam.
Ha, yok yok. Ha, ha, ha.
Gitme.
Low H P ikisi de.
Hepsi adam.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Uy haçan da.
Uy kaçan yarra yemiş bu da.
yirmi canı var bu arada. Bitti. Çöz.
Çöz çöz.
Has siktir lan.
Yo.
Ben senden hoşlanıyorum Tolga. Aa, silahım, silahımı çaldılar. Kim aldı? <laughs>
<laughs> Yozgat al Yozgat.
Ay canım.
Yozgat verir misin canım? Yozgat. Yozgat. Aa, aldım. Aa. Sen bana iyilik yapmaya çalışırken seninkini çalacaktım. Düştü abi.
G T A Pink Pony.
Sağ.
Helal. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Sağda.
Sağ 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 sağ.
Sağda sağda sağda.
Nerede amına koyayım ya?
Bileyim amına koyayım, ne kızıyorsun ki?
Bitti. Gördüğünüz gibi.
Tabii.
Gerçekten de amına evlat.